Ayhan Kahya, Türk seslendirme ve opera sanatçısıdır. Ayhan Kahya, sekiz Eylül bin dokuz yüz elli sekizde İstanbul'da doğdu. İstanbul Devlet Konservatuarı'ndan mezun olmuştur. Genellikle seslendirme yapmış, en çok animasyon ve sinema yapımı olarak gösterilen Transformers adlı yapımda otobotların lideri olan tıra dönüşen robot Optimus Prime karakteriyle çizgi romandan beyaz perdeye aktarılan Yenilmezler adlı yapımdaki Thanos seslendirmeleriyle dikkat çekmiştir. Seslendirme yaptığı diğer bazı yapımlar arasında Akıl Oyunları, Evde Tek Başına, Matrix, Ninja Kaplumbağalar, Temel İçgüdü, Shrek iki, Köpek Balığı Hikayesi iki, Süpermen Dönüyor, yirmi sekiz Hafta Sonra, Büyük Hazine, Hancock, Hellboy iki, Alice Harikalar Diyarında, Oyuncak Hikayesi, Kara Şövalye ile Titanların Savaşı sayılabilir. Ayrıca uzun yıllar Devlet Opera ve Balesi'nde koro sanatçısı olarak çalıştıktan sonra emekli olmuştur. Ayhan Kahya, on Ekim iki bin yirmi ikide doğum yeri İstanbul'da altmış dört yaşında kalp krizi nedeniyle hayatını kaybetti. Cenazesi Sarıyer'deki Çayırbaşı Mezarlığı'nda toprağa verilmiştir. Umarız iyi ki söyledin diyeceğiniz bilgiler vermişizdir. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.